Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Hey millet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz Bursa bugün saatte serimiz e, Texture Pack tanıtımının e, yedi bölümümüz arkadaşlar ve bu skin kimin e, yeni aldım, premium hesap vericiden aldım ve güzel bir e, hesap çıktı açıkçası. Öncelikle çok güzel e, bakacağız. E, bugün hangi texture pack'leri tanıtacağım? Deniz Oyunda Default Edit V iki ve e, Solrflare'ın V üç Default Pack'ini tanıtacağım. Deniz Oyun'un Default V ikisi çıktı. Ee, birkaç ay sonra da V üç gelir büyük ihtimalle inşallah, bilgisayar hala evde olursa. Neyse, öncelikle ben ee, Solrflare'ın V üç pack'inde devam edeceğiz. Videoyu durduruyorum, devam edeceğiz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi öncelikle gördüğünüz gibi envanter böyle. Ee, işte falan böyle yani. Şöyle gidelim hemen. Ee, öncelikle kılıçlar çok güzel, çok hoşuma gitti. Diamond kılıç, demir kılıç, taş kılıç, altın kılıç ve tahta kılıç. Şöyle secondary alalım. Yanma efekti böyle, çakmak böyle. Sonra diamond blok böyle, demir blok böyle, zümrüt blok böyle, altın blok böyle, kızıl taş blok böyle. Oltanın ucu normal default pack'teki gibi, atış sesi normal default pack'teki gibi. Gördüğünüz gibi iki sarı, sonra yeşil, sonra mor oluyor. Particle'larla böyle. Ender Pearl böyle. Ee, şöyle yapalım hemen. Attık. Tamam, atış particle da böyle işte. Değişik bir particle. Yemekler gördüğünüz üzere yemekler. Sadece elmalar değişik. İşte diğerlerinin hepsi default pack'teki gibi olmuş. Ee, gördüğünüz üzere böyle yani. Sonra geçelim şuraya. Particle'lara falan geçelim. Normal vurduğumuzda mavi particle, ikili vurduğumuzda da kırmızı mavi particle çıkıyor. Bu güzel bir şey. Gidelim bakalım şöyle zorlu alalım. Evet, zombiler böyle bu arada. Deri set ve tahta kılıç, altın set ve altın kılıç, zincir set ve taş kılıç, demir set ve demir kılıç, demir set ve demir kılıç, eşli demir set ve eşli demir kılıç. Hop, başı aldık. Şöyle gidelim. Şuna bas abi, tamam.
Ay böyle, güneş böyle, geri dönelim. Ve ikinci pekimiz Deniz Oyunda Default V iki ile devam edeceğiz arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Öncelikle ben bloklara önem vermedim gördüğünüz üzere bu pekte. Ee, diğer pekte hep blokları falan değiştirmiştim ama bu sefer blokları değiştirmeyip sekondireleri, P V P eşyalarını falan bir de yemekleri değiştirmeye karar verdim. Bloklar bu sefer kaldı. Diğerinde hepsini değiştirmiştim ama bu sefer sekondireleri, yemekleri falan değiştirmişti. Kılıçları bir de. Neyse bu arada arkadaşlar şöyle şey yapayım. Ee, söylemenize gerek yok. Şurada İsmet Aga Default V üç yazıyor çünkü. Ben ilk önce İsmet Aga V üç dosyasını alıyorum. Sonra içindekileri sıra sıra değiştiriyorum. Değiştiriyorum eşyaları. Ama açıklama kısmını değiştiremiyorum işte nedense. Açıklama kısmındaki şeyleri değiştiremiyorum. Orayı bilmiyorum işte. Neyse o, da, o yüzden söylemenize gerek yok. Envanterde İsmet Aga V üçü sevdiğim için böyle yaptım. Değiştirmedim yani. Ee, gördüğünüz üzere demir kılıç, demir kılıç, taş kılıç, altın kılıç ve şey kılıç, ta tahta kılıç ve bu altın kılıç. Bu arada ses kaynağı yok, geç söyledim. Ee, enşil altın elma, normal altın elma, elma, e, domuz pirzolası işte çiğ domuz pirzolası, malka turtası, biftek, çiğ inek eti ve altın avuç. Diğerlerinin aklısı işte karpuz örgü, kurabiye, haşlanmış patates, mantar güveç, çiğ tavuk ve pişmiş tavuk. Şunlara geldiğimizde ise gördüğünüz üzere böyle sekondelere gelelim hemen. F N S böyle. Ha, F N S böyle işte. Yanma efekti böyle. Olta böyle, oltanıcı böyle. Atması default pack'teki gibi. Ok böyle ilk mor, sonra sarı, sonra su yeşil oluyor. Partiküler böyle işte. Normal ok atış sesi. Default pack'teki gibi. Şunları da atalım hemen. Game of sıfıra geçelim. İşte yapıyor böyle. Atış şeyi aynı. Normal rengi değişik. Sonucuma geçelim şuraya. Ee, deri sef ve tahta kılıç, altın sef ve altın kılıç, zincir sef ve taş kılıç, demir sef ve demir kılıç, diamond sef ve diamond kılıç, enşi diamond sef ve yeşil diamond kılıç. Şöyle barışçıl aldık. Bu da güzel bir premium yani. Gördüğünüz üzere. Normal vuruşta böyle partiküller. İkili vuruşta da siyah mavi partiküller çıkıyor. Ee, şuraya gidelim hemen ve hep videoları bitirdim. Güneş nerede abi? Güneş, güneş, güneş burada.
Akşam ayı da böyle işte. Neyse arkadaşlar, işte böyle bloklar, diamond blok, demir blok, altın blok, zümrüt blok ve kızıltaş blok, default pack'teki blokları yer verdim ben. Daha çok P V P eşyalarını, yemekleri ve secondary'leri değiştirmeye çalıştım. Diğer yemekler de böyle vardı gördüğünüz üzere. Neyse arkadaşlar, ee, iki text pack'in de e, linki açıklama kısmında olacaktır. Ee, videoyu beğendiyseniz e, yorum ve like atmayı, kanalımı beğendiyseniz de abone olup Facebook sayfamızı beğenmeyi unutmayın. Çok iyi görüyoruz şu anda e, videolardan. Bir de aboneler çok iyi. Aktif bir kanalız, kanalız. Ee, ve artık her videom yirmiden aşağı görüntülenme almıyor. Neyse, e, beni çekemeyenler de işte yorumlara e, şey yazıyor. Bilmem e, her videom e, bilmem üç dört kere izleniyor falan diyorlar ama iki üç like alıyor diyorlar ve o like'ları da sen atıyorsundur kesin diyorlar ama böyle bir şey yok. Bana abone, yani abone olanların hepsini gösteririm. Videolarını da gösteririm yani. Sonra kapak olsun, siktirtme kendini, tamam mı? Ee, bu arada küfrettiğim için de küs, kusuruma bakmayın arkadaşlar. Yani şerefsiz bir insan böyle oluyor. Ee, ama da bir küf-, e, kavga ettim ama hak etti yani saydığım küfürleri. Ee, kanalımdan siktirsin gitsin oyun bilmem ne işte. Kanalımdan siktirip git orospu çocuğu. Ee, neyse kendinize bakın arkadaşlar. Ee, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı. Ayrıca da abone olmayı, Facebook sayfamızı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.